Şöyle tanıtayım kendimi. İsmim Zahide Funda Öztürk. Herdem Derneği kurucu ve başkanlığını yönetiyorum sekiz senedir. Alanım sosyoloji, Tevfikler İmam Hatip Lisesi mezunuyum. yedi yıl kadar medya alanında hem yapım kısmında hem içerik üretim kısmında bulundum. Daha sonrasında dediğim gibi bir dernek kurumu aşamasına geçtik. Orada şu anda gayretlerimizi gösteriyoruz. Beytül Makdis çalışmaları, ondan sonra kadın çalışmaları, S T K çalışmaları gibi özel alanında çalışmalar sürdürüyorum. Genç kızların, o hanımların el sanatları, geleneksel sanatlarla alakalı işte atölye çalışmalarını sürdürüyoruz. Böyle insanlara faydalı gayretler içinde bulunan bir insanım. yedi yıl kadar dediğim gibi medya alanında çalıştıktan sonra farklı alanlarda arkadaşlarla hep bir araya geliyorduk ve diyorduk ki bir şeyler yapmamız lazım, bir gayret içinde bulunmamız lazım. Ne yapalım derken kimi tıp alanından, kimi moda tasarım alanından, kimi psikoloji, ben sosyoloji, ev hanımları, onlarla birlikte bir araya geldik ve dedik ki bizim derneğimizde bir şey olmasın, yani sadece spesifik tek bir alan olmasın. Hepimiz hangi alanda neler verebiliyorsak insanlığa, insanlara o noktadan bir çalışma içinde bulunalım. Böylece bir araya geldik ve kurduk derneği. İsmini de Herdem koyduk. Her zaman, her an, her dem, yani kanın de-, deveran ettiği her an manasına da gelen bir isim koyduk. Sürekli bize şeyi soruyorlar, açılımı ne, açılımı ne? Bir açılımı yok fakat alt birimleri var. Herdem'in beş tane alt birimi bulunuyor. Toplumsal ve kültürel değerleri yaşatma alanında bir derneğiz biz. İnsanların, özellikle kadınların, çocukların, dezavantajlı grupların içerisinde bulunduğu ve onlar adına yapılan çalışmalar daha ziyadesiyle bulunur. Herdem Fikir grubumuz var. Herdem Fikir grubumuz logomuzla birlikte aslında bir logo tasarlarken hikayesiyle birlikte tasarladık. Logomuzun içindeki bütün figürler ve renkler aslında birimlerimizi oluşturuyor. Herdem Fikir grubumuz sarı rengi ve güneşten aldığı o enerjiyle birlikte yaptığımız projeleri, atölye çalışmalarını, neler yapmamız gerektiğine dair yaptığımız bu genel çalışmaları gösteriyor. Herdem Vefa grubumuz var. Orada yurt içi ve dışında yaptığımız yardım çalışmaları, işte deprem anında yapılacak, hazırlanacak yardım ihtiyaç şeyleri, grupları, onlarla çalışıyoruz. Herdem Huzur grubumuz var. Manevi ve destek grubumuz aslında. Birbirimizi rehabilite ettiğimiz, hem de insanlarla birlikte böyle Psikoloji atölyeleri, sosyoloji atölyeleri düzenlediğimiz, bunun yanında tefsir alanında tefsirle hemhal olduğumuz, kaynaklarımızı yine kendi köklerimizden, kendimizden aldığımız, Kur'an'dan aldığımız bir huzur grubumuz var. İletişim grubumuz var. O da sosyal medya alanımızı bize sunuyor ve faaliyet, Herdem faaliyet dediğimiz bunların hepsini kaynağını bize sunan hem kermeslerimiz olsun, hem işte dikiş, nakış atölyeleri olsun, yemek atölyeleri olsun, bunların içerisinde barındırdığı bir derneğimiz var. Burada herkes kendine göre alan bulabilen, alan isteyen, ki ben de burada olabilirim diyebilen, size yardımcı olabilen, olabilirim diyebilen herkese açık bir kapımız var.
Aslında işin kolayına kaçıp elimden bir şey gelmez diyerek oturmak mümkün. Oysa insan isterse önce kendini eğiterek sonra da çevresindekileri yanına alarak el birliğiyle bir çatı kurabilir. O çatı odalarını farklı alanlarda yetkin insanlarla doldurduğunda gelen kim olursa olsun, nasıl bir halde olursa olsun ona yuva olabilir. İşte kulluk budur. İslam'ın gölgesi altında herkesin kendi fıtratını yaşaması ve kapısını daima açık tutması. Her yerde olmak değil ama gerektiği yerde, gerektiği şekilde var olmak. Yarası olana merhem, daralan ruha nefes, çağın karmaşasına kapılıp kaybolanlara başka bir yolun mümkün olduğunu göstermek. En başta insan olmak, kul olmak ve yola revan olmak.
Açık bir birimimiz var diyebilirim. Aslında biz daha çok Erasmus ve atölye çalışmalarına, yani normal şartlarda bir yardım kuruluşu değiliz biz. Dediğim gibi toplumsal ve kültürel değerleri yaşatma üzerine ve bunlarla ilgilenen kadın istihdamı noktasında olsun, bakanlıklarla ya da farklı yurt içinde ve yurt dışında yapılabilecek projeler alanımız. Hem proje yapacak gençleri yetiştiriyoruz, hem bununla birlikte de kendimiz de dahil olarak hanımları da dahil ettiğimiz bir geniş çapta bir alanımız var diyebilirim. Bu noktada biz aslında yedi Ekim'den önce de Gazze ile alakalı çalışmalarımız vardı. Yani karınca kararınca yaptığımız her kermese muhakkak bir şey, bir Gazze, aslında Gazze direkt Gazze bazında değil de Filistin adı altında muhakkak bir bölüm koyuyorduk ve o koyduğumuz bölümden gelen şeylerle, maddi imkanlarla gençlerimizi Kudüs'ü tanıtmaya, oraya göndermeye gayret ediyorduk ve devam ediyoruz ona da. Bununla bir başlangıç yapmış olduk. Hatta yaptığımız, yani hani kendi derneğimiz için yaptığımız ilk kermeste dahi muhakkak bir öğrencimizi gönderdik iki bin on yedi yılında. Daha sonrasında tabii bizim alanımız kültür. Onunla ilgili nasıl bir çalışmalar, ben Kudüs'e gidip geldikten sonra iki bin on beş yılıydı. Bir şeyler yapılması gerekiyor. Yani Kudüs için, Filistin için bizim muhakkak Müslüman olarak bir, bir gayret içinde bulunmamız gerekiyor diyerek yola çıktım. Orada da şöyle bir şey, e, o dönemde Erasmus çalışmalarımız başlamıştı.
Neden bir Erasmus projesi yapmıyoruz diye düşündük ve Harran Üniversitesi İtalya'dan, Almanya'dan, işte e, Türkiye'den biz dahil olarak Çeşitlilik İçinde Birlik diye bir projeyle El Kudüs Üniversitesi ile bir Erasmus projesi gerçekleştirdik. Hem oradaki hocalarımızdan yararlanmış olduk, hem e, diğer ülkelerdeki insanların da Kudüs'ü, Filistin'i, Gazze'yi anlamalarına yönelik çalışmalar ve gayretlerde bulunmuş olduk orada. Daha sonrasında tabii yedi Ekim sonrasında bu öncesine denk geliyor. E biz Erasmus'umuzu yaptıktan sonra yedi Ekim gerçekleşti. Hala görüşmelerimiz, hala yine onlarla ilgili e, proje çalışmalarımız devamda ediyor. Sonrasında şifa bebekleri dikmeye başladık. Atölyelerimiz, yemek atölyelerimiz vardı. Şifa bebekleri adı altında Gazze yararına şifa bebekleri diktik ve onların satışları, hem insanlara bebek yapımını öğrettik. O bebekleri mümkün olduğu kadar İşte ihtiyaç bölgelerine gönderebildik. Gazze'ye çok fazla gönderemedik ama deprem bölgelerine gönderdik. Fakat ondan gelen maddi kaynakları Gazze'ye gönderdik. Böylece bir şey, bir sirkülasyon oluşmuş oldu. Hem insanlar bebek dikimini öğrendiler, hem birlikte Filistin'le alakalı onun müziklerini dinlediler. Sonrasında akşamında eğer bu yaptığımız şey genel itibariyle Ramazan dönemine denk gelmişti. İftar programını tamamıyla onların yemekleri, Gazze yemekleriyle, işte Filistin yemekleriyle bezedik. Tamamen onların menüsünden oluşan bir e, yemek e, iftar programı düzenlendi. Bu şekilde şeyler düzenlemeye gayret ettik, devam ettik. Tabii biliyoruz ki her şey gibi yaygınlaştırmak, duyurabilmek, Filistin'in, Gazze'nin, Kudüs'ün sesi olabilmek biraz da sanattan geçiyor. yedi Ekim'den sonra yedi Ekim'den sonra From, From Ground Zero diye bir film, belgesel. yirmi iki tane e, Filistinli gencin, Gazze'li gencin yedi Ekim'den sonra orada kendi e, kameralarından, kendi cep telefonu kameralarından aldıkları e, şeylerle, görüntülerle bir belgesel oluşturmuşlar. Ve gerçekten insani olarak böyle kalbe dokunan, oranın halini anlatan ama kesinlikle ve kesinlikle şeye girmeden, yani biz de insanız, bizim de belli ihtiyaçlarımız var ve biz bir yaşam sürüyoruz burada. Bunun öğretisini, bunun kurgusunu yaptıkları kendi hayatlarından küçük kesitler olan üçer dakikalık bir kurgu film, belgesel filmi. Onun ilk gösterimini Konya Belediyesi ile birlikte gerçekleştirdik. Gerçekten geri dönüşleri de çok güzel oldu. Biz de izlemekten çok memnuniyet duyduk. Böyle Gazze'nin sadece her zaman söyleniyor ama Gazze'nin sadece sayılardan ibaret olmadığı, insanların insanların orada bir yaşam sürmeye devam etme çabalarını gör, görüyorsunuz. Farklı bir deneyimdi bizim için. Şimdi onu nasip olursa okullara getirmeye gayret edeceğiz. Gayretimiz var. Daha sonrasında Çocuk şenliği düzenledik. Şenlik demek de biraz bize böyle şey geliyor ama çocuklar için bir etkinlik düzenledik. Büyük bir etkinlik düzenledik. Onun ondan gelen geliri de yine Gazze'ye gönderdik aynı şekilde. Ee, orada da çocuklara anlatmaya çalıştık aslında. Gazze nedir? Filistin nedir? Şu an neler oluyor? Onların dillerince nasıl boykot yapabilirler? Ee, nasıl e, işte slogan atabilirler? Sadece sloganlık değil ama onların da öğrenmesi lazım. Hepimizin bilmesi ve artık e, hepimizin bir ses haline gelmesi lazım. O şekilde bir şeyimiz oldu. S T K'larda Kadın Birliği diye bir platform var. E, Kabipa adında. E, yaklaşık üçüncü yıldır geleneksel geri dönüşüm kermesleri yapıyor Gazze için. Onlar da yer aldık. Yani biz şöyle söyleyebilirim. Birçok alanda çalışmalarımız Gazze için devam ediyor. Sadece biz yaptık değil, kim ne yapıyorsa elimizden geldiğince, gönlümüzden geldiğince ne yapabiliyorsak taşın altına elimizi koymaktan çekinmemeye çalışıyoruz ki hiçbirimizin de artık çekinecek bir durumu da kalmadı. Elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz.
Görmek, hissetmek ve dokunmak. Bazen ruhun en derinlerine kurulan bir köprü olur. Yıllarca bildiğimiz ama hissedemediğimiz şeyler tek bir dokunuşla kalbimize işlenir. Samimiyetle dikilen küçük bir oyuncak bebek, çocukların yaralı yüreklerine şifa olabilir. Çünkü bazen en küçük şeyler en büyük yaraları sarar. Maksat iyilik olunca ihlasla atılan her adım bereketlenir. Ama insanlara kendi dillerinde hitap etmezsek bütün çaba dilimizde kalır. Ben değil, biz olabilmek. Hayır adına atılan her harekete ortak olmak dava bilincinin özüdür.
Filistin, tabii biz çocukluğumuzdan beri Filistin, bir Filistin'in varlığından haberdardık. Onun marşlarıyla, e, ilahileriyle, neşitleriyle büyüdük. O noktada bir bilincim vardı zaten. Fakat böyle bir bilincim yoktu. Yani bir murabıt ne demek? Orada insanlar bir ümmetin yükünü nasıl taşıyor? Onu görmüş oldum. İlk gittiğimde tabii e, hani şimdi böyle e, tırnak içinde deniyor ya inanç turizmi. <laughs> O minvalde bir şeyle gidildi. Fakat sonra anladım ki o öyle bir şey değilmiş. Orada bir dava varmış. Orada Kur'an ayetlerini ilk defa birebir hissettiğim bir e, an oldu. Yahudilerle siz karşı karşıyasınız. Ayetlerde belirtilen özelliklere sahip kavim karşınızda. Ve size o kadar bizim gittiğimiz dönemde e, tabii böyle bir şey yoktu. Kendilerini çok şirin göstermeye çalışıyorlardı. Çok böyle kendilerini daha sevimli, sempatik bir hale getirmeye çalıştıkları için bize de öyle davranıyorlardı ilginç bir şekilde.
E, ne kadar iki yüzlü olduklarını o zaman daha çok fark etmiştim. Ve oradaki insanların sebatları, oradaki insanların metanetleri, oradaki insanların vakarları beni çok etkilemişti. Çünkü biz buradan gittiğimizde birden böyle savaşçı gibi oluyoruz. Orada bir böyle hani milli, ondan sonra vatani ve İslami bütün hislerimiz kabarıyor. Birdenbire böyle mücahit haline geliyoruz. Hayır, öyle değil. Orada onlar susarak, onlar orada vakarlı tepkileriyle oradalar. Ee, biz işte şöyle yaparız, asarız, keseriz derken onlar orada bütün ciddiyetleriyle ve bütün yapılması gereken ne varsa onu bilerek, bilincinde olarak yapıyorlardı. Bu çok dikkatimi çekmişti benim. Yani oranın bir sloganik bir şey değil, yaşama sanatı. Gerçekten ben Filistinlerden e, Yahudilerle nasıl yaşanır, yaşama sanatı nasıl mücadele edilir, o mücadele sanatını görmüştüm. İkinci gittiğim Erasmus'tu. Biz zaten özellikle bu Erasmus'u özellikle tercih etmiştik ve seçtiğimiz öğrenciler ve götürdüğümüz kişiler de hep mülakatla tabii ki geldiler. Hatta bir tanesi şu anda Sumud filosunda avukatlarımızdan bir tanesi. Ee, şöyle ki, çünkü dediğim gibi hani biz oraya belli ibadetlerimizi yapmak için gidiyoruz, sevaplarımızı almak için gidiyoruz. E, dedim, murabıt kısmını bile orada öğrendik biz. Yani gittikten sonra öğrendik. Sonra dedik ki bir de içi var buranın. Yani bir de eğitimleri var, iç tarafı var. Batı Şeria tarafına geçme imkanımız oldu ve bir hafta kadar orada kaldık. Yani bir Filistinli nasıl muamele görüyorsa, o kontrol noktalarından geçiyorsa biz de geçtik. Her şeyi onlarla birlikte yaşamış olduk. Çok farklı bir deneyimdi bizim için. Gerçekten çok farklı bir deneyimdi. Yani hani şu anda Gazze'den sonra bunların hepsinin de hükmü kalmadı. O önceden stratejiler belirleniyordu. İşte şöyle mi yapılmalı, bu şekilde davranılmalı, bu şekilde bir şey. Fakat Gazze sözün bittiği yer oldu artık. Onların da kendilerini tamamen hani açığa verdikleri bir zaman dilimi ve yer olmuş oldu. Şu an artık Gazze için, yani Filistin için e, ve açıktan açığa ne yapılabilir? Yani bunun derdine düşmemiz lazım. Filistin bizim için bir dava. Yani benim için bir dava. Geçmişte de davaydı. İnşallah gelecekte de böyle fetih namazlarını kıldığımız bir davamız oldu diyebileceğimiz bir dua olsun.
Şehirlerin kalbinde yalnızca hayatın akışına kapılanlar yoktur. Bir de davasını gerçekten yaşayanlar vardır. Reklam için değil, inandığı için adım atanlar. Melekleri şahit tutan, görenleri hayran bırakanlar.
Ya bunun için birçok çalışma yapılıyor. Yani gerçekten biz ilk Aspi Üniversitesi ile birlikte Beytül Makdis dersleri başlatılmıştı. Yaklaşık dört yıl kadar ona e, dahil oldum ben. Hatta bu Erasmus projesi de onun projesiydi. Yani bir proje sunmamız gerekiyordu ve ben proje olarak bu Erasmus projesini sun-, sunmak istemiştim. Orayla birlikte başlayan ivme var. Yani böyle bir kıvılcım vardı.
E, orası, o şu anda sanki ateş aldı. Ben ilk zamanlarda iki bin on yedi dönemlerinde inanın ne satabiliriz, yani Filistin'e dair ne hani, e, kermeslerimize ne koyabiliriz diye düşünüyordum. Arkadaşım vardı illüstrasyon yapan. Ona rica ettim. O Filistin'le alakalı illüstrasyonlar yaptı. Onları defter haline getirip öyle sattık. Şu anda ürünlere bakıyorum, müthiş güzel ürünler. Yani, e, birden hani böyle birden alev aldı. Dediğim gibi hani bir kıvılcımdı ve şu anda alev aldı. E, çocuklar, çocuklardan başlamak lazım. Yani nesilden başlamak lazım. Biz bir şekilde bunları algılayabiliyoruz. E, ama bir sonraki nesle bunu çok güzel anlatmamız lazım. Orada neler oluyor, neler yaşandı, ta en başından beri neler yaşandı ve bundan sonra neler olabilir? Bizim görevimiz ne? Bunu hikayelerle, bunu masallarla, bunu işte kuklalarla, bunu sanatla, bunu kültürle, artık nasıl olursa bilmiyorum ama bir şekilde çocuklara, çocuklardan başlayarak hali hali anlatmak zorundayız. Herkes kendini bir kere bence Filistin için, ya bu sadece Filistin değil, insanlık için diyeceğim. Yani bunu Filistin, Filistin'le bağlamak böyle biraz şey oluyor. Tabii ki bizim İslami bağlarımız olduğu için tabii ki Filistin davamız. Fakat bunun yanında Gazze gibi bir mesele var ve o insani bir boyut. Her insanın yapması gereken var artık. Yani sadece e, Müslümanların değil, insan, ya insaniyet, vicdanı bulunan her insanın yapması gereken bir şey var. Bu boykot olur, e, bu işte sosyal medyada bir paylaşım olur, bu içinizden gelen bir dua olur, her şey olur. Ama bir yerde siz bu Filistin'i biliyorsanız ve Gazze'yi gördüyseniz sorumlusunuz. Bu kadar. Yani bu sorumluluk size ne hissettiriyorsa ve cebinizde, gönlünüzde e, neyiniz varsa ortaya koymak zorundayız diye düşünüyorum. E, biz o bilinçle hareket etmeye çalışıyoruz. Paneller yapılıyor, yap, yaptık. Hani Kudüs bizim neyimiz olur? Gerçekten bilmiyoruz. Kudüs bizim neyimiz olur? Yani milli, ondan sonra tarihi olarak bağlarımız neler? Nedir yani? Kudüs, Kudüs'ü bize önemli kılan ne? İnsanları bu kadar ayağa kaldıran ne? Sadece orada ölümlerin olması mı? Bu insani boyutta evet çok önemli. Ama bir de bunun başka boyutları var. Yani biz çok bağlarla bağlıyız. O bağları bence önce anlatmak lazım. Biz ne, neyle bağlıyız Gazze'ye, neyle bağlıyız Kudüs'e, neyle bağlıyız Filistin'e ve neden bağlıyız?
Her büyük dönüşüm küçücük bir kıvılcımla başlar. O kıvılcım doğru yönetilirse zulmü yakacak, ışığıyla geleceği aydınlatacak bir enerjiye dönüşür. Ve unutma, görkemli bir yapının yükselebilmesi için temelin sağlam atılması gerekir. Sağlam bir temel üzerine kurulan her yol hem dünyayı hem kalpleri aydınlatır.
Gazze,
Gazze içimizin yangını, Filistin davamız, vatan köklerimiz, kanımız, bilincimiz, vatanımız, <laughs> Kudüs Miraç.
Filistin, vatan, ümmet, şehit, anne.